Hakikaten de İmamoğlu suç örgütü lafını hak ediyor bunlar. İnanılmaz bir şey. Yasak olmasına, ceza olmasına rağmen hak hukuk tanımayan İmamoğlu ekibi bugünkü duruşmada baştan sona ses kaydı aldı. İşte Bakırköy Başsavcılığı'nın az önce yaptığı açıklama. sıfır sekiz on iki iki bin yirmi beş tarihinde Marmara Ceza İnfaz Kurumu yerleşkesinde yer alan duruşma salonunda sanık Ekrem İmam-, İmamoğlu'nun resmi belgede sahtecilik suçundan İstanbul elli dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nin iki bin yirmi beşe üç yüz seksen bir esas sayılı dosyasında yargılamasına devam edildiği, ancak kavuşturma işlemleri sırasında hukuka aykırı biçimde ses kaydı alınarak X isimli sosyal medya paylaşım sitesinde paylaşıldığının anlaşılması karşısında kaydeden ve nakleden sorumlular hakkında beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz seksen altıncı maddesi kapsamında Cumhuriyet Başsavcılığımız Örgütlü Suçlar Bürosu'nca resen soruşturma işlemleri başlatılmıştır. Kamuoyunun bilgisine saygıyla duyurulur. Ama ben daha önce uyarmıştım. Bakırköy'ün yeni başsavcısı Barış Duman bu konularda hiç taviz vermez, alayınızı duman eder dedim. Sakalım yok ki dinleneyim. Şimdi örgütlü suçlar kapsamında duruşmaya gelen herkes sorgulan-, sorgulanacak. Peki şüphelilerin isimleri neler? Dilek İmamoğlu ve aile fertleri, C H P milletvekilleri Bahadır Erdem, Ali Gökçek, Musa Çam, C H P İzmir yirmi dördüncü dönem milletvekili Süleyman Çelebi, Parti Meclis Üyesi Aylin Nazlı Aka, İYİ Parti Milletvekili Hakan Şeref Olgun, İBB Belediye Başkan Vekili Nuri Aslan, C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, e, sürücü kursu, C H P Esenyurt Eski Belediye Başkanı Ahmet Özer, Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi, Sancaktepe Belediye Başkanı Alper Yeğin, Çatalca Belediye Başkanı Erhan Güzel, üniversiteden arkadaşları yetmiş sekiz avukat, yüz otuz izleyici, sekiz yabancı basın, on iki basın, yaklaşık iki yüz elli kişi. E, milletvekili olanlar için bu soruşturmalar yine askıda olacak ama ya diğerleri? Çünkü bu kanun tanımazlığın sonu hiç de iyi görünmüyor.